Arkadaşlar şimdi dışarıdan geldim. Bu vardı bende. Bir diğer türlüsü vardı. Bu sefer bunu aldım çünkü ben bunu kullanmayı biliyorum. Böyle bu şekilde şoka gelmiş. Ay şunu ne kadar çok aradım. Şu tarzını yani bu kesme bıçağın bu tarzını. Her yerlere baktım. Her yerlere. Ay bir türlü bulamadım ya. Ya şunu ya bulamadım yani. Ya şuraları çok kalın oluyor böyle tutma yerleri falan. Sonra benim diğeri kırılmıştı zaten. Attım sonra şoka bugün 101'e gelmiş bu. Hemen kaptım. Bugün şey yapacağım. Tavuklu pilav yapacağım. Tavuklu nohutlu pilav yapacağım. Bir de kabak tatlım kalmıştı ya geçen seferden. Onun kalanını yine pişireceğim. Canım çok istiyor bu aralar arkadaşlar kabak. O yüzden de onu yapacağım. Burası da böyle kaldı tabii ki bugünkü şeylerden. Sabah kahvaltı yaptım. Hatice ablayı doktora falan götürdük. Ondan sonra geldim, şimdi işlerimi halledeceğim. Öncelikle şu tavuğumu şeye koymak istiyorum. Bir pişsin. Şunu bir kapatalım. Bu da kızartma tenceremiz. Ben kızartma tenceresi olarak granit bir tencere kullanıyorum arkadaşlar. Normal kızartma tencereleri şey oluyor ya, çelik değil de neydi ya? Teflon oluyor ya arkadaşlar. Onları kazıyamıyorsunuz yağını çıkarırken, bir de yağı zor çıkıyor onlardan. O yüzden ben de şey kullanıyorum, granit kullanıyorum ve aşırı derecede memnunum yani, çok memnunum. Hani tavsiye ederim. Şimdi şu tenceremi, tavuğumu koyacağım ama tavuğumu koyacağım tencerelerim de. Neyse şuna koyayım. Makinemi açmam lazım. Makinemi açmadığım için yıkanmadılar. Bugünden koyarım bulaşık. Böyle açarım demiştim. Evet. Şurada şunun kapağı iyi. Evet. Bunun hiç bununla iş yapılacak gibi değil. Bir dakika.
Şu da varmış da. Neyse şunu koyayım. Evet, ilk defa bu büyük tenceremi kullanacağım da bu da çok büyükmüş ya. Tencere yıkayayım ben bunu, dur. Bir dakika, bu çok büyükmüş arkadaşlar. Bunu geri koyayım. Büyük tencerelerimi kullanmıyorum çünkü zaten iki kişi olduğumuz için büyük tencereleri kullanmaya gerek kalmıyor. Diğer tencerelerin de hepsi kirli, makinede yıkanmayı bekliyorlar. Yıkayacağım ama şu bulaşıklarımı attıktan sonra yıkamak istiyorum. Hatta önce bulaşıklarımı mı atayım? Evet, önce şöyle bulaşıklarımı bir makineye dizeyim ben. Yıkansın. Şu şekilde arkadaşlar suyumu koydum. Şimdi şu tavuğumu bir yıkayayım. Bu tavuğu biraz yıkayacağım. Aslında şu derisini istemiyorum. Derisini de bir soymak istiyorum. Şöyle. Böyle bu şekilde bir but. Böyle kaynatacağım bunu. Vazgeçtim, yok. Böyle kaynatacağım. Derisinde, merisinde vitaminleri bunun. Göstereyim arkadaşlar. Derisiyle falan attım ben bunu. Öyle kalsın ya. Ne derisini şey yapacağım. Bütün vitamini orada zaten. Kalsın derisiyle kardeşim. İyice şey yapsın. Ben onu zaten pilav yapacağım ya. O zaman tiftikleyeceğim. O zaman alırım. Bir vitaminlerini bir salsın şöyle. Şimdi şu bulaşıkları halledeyim.
Şimdi arkadaşlar bakın bunun üstünde şöyle tortular oluştu. Bunları, oluşan tortuları alıyoruz ve atıyoruz. Şöyle alıyorum ve atıyorum. Evet. Şöyle. İyice sızsın. Şunu şöyle getireyim. Şu kabaklarımızı yapmaya başlayalım. Bu kabaklarımın tencereleri aslında bunlar daha donuk. Bence biraz bekleyeyim ben, bunlar bir açılsınlar. Şöyle. Bunlar bir açılsın. Bunların da tencereleri bir yıkansın. Bir kendine gelsinler. Ondan sonra tencereleri yıkandıktan sonra bunları pişiririz. Gerçi donuk şeyden tatlı oluyor mu bilmiyorum. Şimdi bakarım internetten. Suya muya tutmayacağım. Bu şekilde kendi şeyinde burada erisin. Zaten 2 saati var daha makinenin. Kendi kendine orada erisin.
Bakın fokur fokur kaynıyor. Aslında kapağını kapatmak istemiyorum. Çünkü içeri gideceğim. Bu sefer taşıyacak maşıyacak. Beni deli edecek. Kapağı açık kalsın. Bu şekilde pişsin. Evet. Buraya tavuk suyumuzu çıkardım. Tavuğumu buraya koydum. Kabağım burada. Makinamın yarım dakikası kalmış. Yarım saati. <laughs> O da bitsin. Sonra böyle şey koydum. Nohutum yoktu. Haşlanmış nohutum yoktu. Buraya böyle haşlıyorum nohutumu. Annem dedi ki haşlamadığın için nohutunu hiç içerisine böyle metal kaşık sokma, tahtayla karıştır. Ben zaten tahta kullanıyorum da sürekli. Yine de burada kullanmak istedim. Şöyle bunu kaynatıyorum arkadaşlar. Sonra nohutlu pilav yapacağız. Tavuklu nohutlu. Bu nohutu sonradan mı katarım pilava? Yoksa pilavla mı pişer? Bilemiyorum ama tavuğu sonradan katacağım. Yani yiyeceğimiz zaman tavuğu üstüne alacağız. Çünkü bu tavuğu böyle saf bu şekilde değil de biraz şey yapmak istiyorum. Bir baharatlı maharatlı bir yağda döndüreceğim bunu. Öyle katacağım. Bu suyumu da atmayacağım tabii ki de. Bu suyumu poşetleyeceğim. Bir şeyler yapacağım. Daha sonra donduracağım buzlukta. Biraz soğumasını bekliyorum. Biraz soğusun, sonra buna bakacağız. Kutularım var. Olmadı kutuya koyarım. Kutudan kesip kesip alırım diye düşünüyorum. Pilavlara, yemeklere kullanacağım. Şurada da nohutumu böyle şey yaptım. Suya koydum ki şişsin. Şiştikten sonra buzluğa atacağım ki hazır olsun hemen diyerekten. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Nohutum da şöyle taşmasın diye yarım kapak koyuyorum. Çünkü içeride olduğum için sürekli gelip bakamıyorum. Nohutlarım daha pişmiş. Onlar pişsin. Acelesi yok. Bunun da acelesi yok. İyice kurusu şey olsun, soğusun yani iyice. Soğuduktan sonra onu tiftikleyeceğiz. Işığı kapatalım. Gidelim.